Magazinistik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da gerçekten de sürprizlenecek bir eleme oldu. Herkes çok şaşırdı. Bu sezon kesin finalde olur denilen o isim elendi. Bu sezon resmen lider konumunda olan başarılı yarışmacının kimse eleneceğini düşünmüyordu. Survivor'da çok büyük bir kitlesi olan, girdiği her sezona damga vuran isimlerden biri olan o ismin elenmesi gerçekten şok etti. Gelelim herkese sürpriz olan o isme. Survivor'da performans olarak çoğumuz Aycan'ın eleneceğini beklerken vedaden isim Sema olmuş. Sizce Sema elenmeyi hak etti mi? Fikirlerinizi bekliyorum. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.